Tavuk kaçıyor. Aa tavuk. Tavuk. Vurayım mı lan?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Vurayım mı lan?
Bugün sizlerle birlikte
<laughs> Canım lan. Al lan. <laughs>
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve bu üçüncü bölüm.
Neyse. Arkadaşlar derin tavuk öldüreyim mi?
Ben tavuk mu?
<laughs> Şaka yaptım.
Neyse hemen üst katı düzenliyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Arkadaşlar ben biraz madenciliğe başlayacağım.
Hani hayvancılığa başlayacak?
Hayvancılığı bitirdim bile sen yokken. Demir biraz tahta atsana ya.
Tamam. Neredesin? Hı.
Demir kaçtı. Görünmüyor lan. Hadi at. Atsana. Lan eli boş bekliyor ya.
<laughs>
Heh. Eli boş. Bana bak vururum he. Öldürürüm seni burada.
Dur lan. Dur.
Vururum he.
Bölüştürmeye çalışıyorum.
Ben biraz yemek yiyeyim var. Seni var ya. Bir öldürürüm şimdi seni bir iterim. Bak vuruyorum he. Üçe kadar sayacağım.
Ya dur, hepsini mi vereyim? Bana da lazım. <laughs> Bölüştüreceğim.
Vallahi seni var ya itiyorum he.
Tamam.
İtiyorum vurup. İtiyorum he vurup. İtiyor mu? Bir. İki. Üç. İttim.
Yapma.
<laughs> Dur geleyim bari yanına. Bak şimdi öyle öldürürüm seni ha.
<laughs> Ya.
Seni vura vura öldürürüm ha. Tokat ata ata.
Al ya al. Bir, bir ayrıştırmadın al. Allah Allah. Ver lan birazını.
Nasıl vereyim lan?
Bütünü çıkarmış.
<laughs> Ya ayıp oldu. Vermeyeceğim lan.
Lan gebertirim seni.
<laughs>
<laughs> Ver lan biraz.
Ben biraz şöyle kazma yaptım.
<clears throat> Çınar ver biraz.
Al kırk yedi tane kaldı. Al. Ağaç gözü. Al. Al.
Aa, <laughs> öldürme öldürme, bu bizim hayvanımız olsun.
Allah örümcek. <laughs> Öldürdüm. <laughs>
İyi örümcek gözü.
Bir bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim bir yarım kalbim kaldı, haberin olsun.
Ha. Ha.
Ölüyordum lan. Lan. Sığamadım lan taşa.
Çınar sen evini odanı düzenle yani.
Ya ben biraz taş to... Taş diyecektim. Demir toplayacağım ben.
Dedin zaten, diyecektim değil.
Allah Allah. İki kalbim kaldı. Ben biraz dalıyorum aşağı, haberin olsun. Tamam mı?
Hı hı. Dikkatli ol. Ay.
Aşağı kazıyorum. Arkadaşlar dua edin bana bir şey olmasın.
İnşallah bir şey olur.
Bak sinirimi bozuyor.
İnşallah bir şey olur dedim.
Ya bak. Senin yüzünden. O köm kömür cenneti. Kömür cenneti buldum arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim derim bir baksana. Kömür cenneti.
Oha.
Arkadaşlar bir görüntüyü görseniz var ya kömür cenneti.
Köbür.
Kömür. Sinirimi bozdu ya. Oyun sinirimi bozdu.
Ayça'nın çiçini mi boçun sen? <laughs>
Seni var ya.
Ayça'nın çiçinin mi bocucu?
Seni var ya kafana.
Ayça'nın çiçinin çin çin çin. <laughs>
Çil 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 mi?
Balık adam şıp şap.
Balık adam mı?
<laughs>
Şimdi şöyle kafa atar gör.
Karnım ağrıdı güley. Güley.
Yukarı.
Ah.
<laughs> İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Aa.
<laughs> Öyle çok korktum sanki.
Birazcık acıdı yana. Tahtam bitti lan.
Lan! Getireyim mi lan?
Senin <laughs>
Ne oldu be?
Senin odandaki yan alt kattaki tahtaları çalıp kendi odama yerleştir. <laughs>
Seni var ya kılıçla öldürmeye geliyorum şimdi. Gel lan buraya.
Ana kuşunu.
Kılıçla öldürmeye geliyorum seni, taş kılıçla. İneğe tek İneğe iki vuruşta tek atıyorsa sana üç vuruşta tek atarım. Gel lan buraya. Aa gördüm seni yazını. Gel lan buraya. Oha havada duruyor lan. Gel lan buraya. <laughs> Kaçıyor. Gel lan buraya. Kaçıyor gel. Gel buraya. Al. <laughs> Allah, Allah.
Çınar yarım kalbim kaldı. Çınar yarım kalbim kaldı.
Kaç kaç. Kaç ama kaç adam kaç adam.
Çınar yarım kalbim kaldı. Hiçbir şey yapma.
Sen bana vurma.
Tamam.
Ödüm kopuyor lan. Vuracak diye.
Ne?
Ana.
Ben kazmamı aldım, vuruyordum lan.
Evden birkaç parça. Ana burada fazlalık tahta varmış. Buradan şey tahta çalacağım.
Yeah! Seni var ya bak öldürürüm ha.
Ya dur Çınar ya. Burada fazlalık.
Alma!
<laughs>
Alma! Seni var ya döverim ben.
Fazlalık yapmışım.
Seni var ya bir vuruşta öldürürüm ha.
Çınar fazlalık yapmışım, fazlalık.
E bu cam. Aa doğru ya, cam, cam lazım. Ana! Aa kumları ben alacağım. Aa. Cam aldım. Ha ha ha.
Ben aldım.
Ben aldım.
Ben de kömürleri alırım ya.
Bak.
Tam camları yerleştir, kaç cam.
on dokuz.
Dur ya, bana yemek ver.
O kadar. Neyse hadi vereyim ben.
<laughs>
Ne yapayım? Tövbe yarabbim. Oyun bile delirdi senin gülmene ya. Al.
Oo.
Aa taş attım yanlış. Alayım bari. Lan ver lan taşı. Valla öldürürüm ben.
Kendime fırın yapacağım. <laughs>
Valla bak taş kılıçla bir tane öldürürüm ha.
Çınar vurma, yarım kalbim var zaten. Kendime fırın yapacağım. Hem de kıvrımlı kıvrımlı.
Ben seni öldürürüm.
Tamam ya, al taşını al, yaptım. <laughs>
Öldürürüm, taşlarımı ver.
Tamam ya, altmış dörtlük taş atıyorum.
Ya. Şükür. Ben sana yemek mi verecektim al.
Kaçlık taş atmışım?
yirmi dört.
Eee, kaç kaç.
Gel. Ver. Tek atacağım seni sana. Gel buraya. Gel buraya.
Çınar yapma, yarım canım var ya. Üf.
Allah. Ya yanlışlıkla vurdum.
Alma onları ya.
Vurmayacaktım. Almadım. Almadım. Yemin ederim almadım. Bir tane pişmiş demir var ya. Neyse almayayım. Neyse ben kendime cam döşeyim bari.
Ben sana pişireceğim zaten.
Ne yapıyor ya? Ayağını vuruyor ya. Pişireceğim dedi. İlk defa kendime cam hazırlıyorum. Ha. Hep derin yapardı bunları. Hep derin yapardı bunları var ya.
Uy be, yaşın.
Seni var ya kafana.
<laughs> Şu anda altın pişiriyoruz. Ay, demir pişiriyorum.
Ederim bari. Vermezsin zaten demir.
Ben buldum. Niye vereyim?
Ben hiç bulamıyorum ki hiçbir şey zaten. Ben beceriksizim.
Ne yapayım? Gel. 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 Kafana ya. Kafana.
Seni var.
<laughs> Geçen sene altın zırh kazanmıştı. Hatta sormuşlardı onun gücü ne diye ya. Seviyesi kaç diye sormuşlardı. Ana eşek, iki tane eşek girmiş.
Ee, bana bana şey çiğ sığır eti verir misin? Çiğ sığır eti.
Yok ki.
Bitirdin.
Ha yok, hiç yiyemedim ki sen beni öldürdüğün için. Kapıyı kapat.
Ay var.
<laughs>
Ya biraz yiyeyim bari.
Bunu kırayım mı?
Kırılsam var ya seni taş kılıçla öldürür.
Ben burada kalacağım bu gece. Neden diye sor.
Çünkü üst katı yapma.
Hayır, kaplumbağa da yap.
Ben yapacağım haberin olsun. Yetem yetemem. Ya burada eşek var lan.
<laughs> Sen varsın.
Anam! <laughs> Lan vuracaktım. Bir, yanlışlıkla bindim. Lan yine yanlışlıkla bindim. Öldürdüm.
Ana seviyesi bana geldi lan.
Anam! Yanlışlıkla sana vurdum. Öl lan.
İyi sese bak, sevimsiz.
Öl lan.
Ay Çınar, zombiler çıkacak ya.
Koş koş koş. Ben şu, şu köşedeki...
Ölendi.
<laughs> Aa, yaptık. Ben biraz kumu toplamaya gideceğim kendim için.
Derin mal.
Eee? Ne yazdın lan oraya?
Ana mal yazdım, derin çıktı. Derin mal çıktı.
Ben biraz kum toplayacağım. Bana ne ya? Ben biraz kum toplayacağım.
Bana da getir.
Get getirmeyeceğim.
Nereden topluyorsun lan? Ben de toplayacağım. Ben kendime kurek yapacağım. Kurek. Kureş kabul. Les kap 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 kap.
Kureşa. Bulamazsın ki beni.
Biliyor musun, istesem şu anda demir kılıç yapabilirim.
Biliyorum.
Demir kürek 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 diyecektim. Kürek diyecektim. Kürek de yapabilirim ama taş kürek yaptım. Çınar, ben kendime arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Kendime deri zırh yapacağım.
Ben de yapacağım.
Çınar, video bitirmemiz lazım, gel.
Ya!
Neyse. Evet arkadaşlar, eminim videomuzu beğenmişsiniz. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Seviyoruz.